Evet arkadaşlar. Haydi bakalım. Bereketli.
Ver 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 kürek ver, izleme. Ver.
Bizim küreğe götür.
Verin verin verin.
Bırak geç, bırak çık.
Şeref çekil
Çık, bir resim alalım ondan sonra.
Nemli güzel maşallah. Evet, toprak kuvvetli.
Millet ondan kapıyorum. Ben
İlimiz orman varlığı bakımından yüz ölçümüne göre Türkiye ortalamasının üzerinde olup yüzde otuz altı seviyelerindedir. İlimizde iki bin yirmi üç iki bin yirmi yılları arasında yüz elli iki milyondan fazla fidan toprakla buluşturulmuştur. Yine iki bin yirmi yılında ülkemizde toprakla buluşturulan altı yüz üç milyon fidanın on milyondan fazlası Kahramanmaraş'ta toprakla buluşturulmuş ve daha da fazlası inşallah buluşturulmaya devam edecektir. Bugün de bu etkinlikte bin adet fidanımızı daha toprakla buluşturacağız. Çok kıymetli misafirler, devlet olarak şehirlerimizin her köşesini ağaçlandırma gayretindeyiz. Yemyeşil bir Kahramanmaraş istiyoruz. Ormanlarımızı koruyarak gelecek nesillere de yeşil bir Kahramanmaraş bırakma gayretindeyiz. Bu hafta yine herhalde şey de var.
Başkanım kolay gelsin. Tamam.